NEVERTILT sunar.
Niye olduğunu bilmiyorum ama sürekli senin sikini ve götünü kokladığını düşünüyorum. Şey yap kanka, şey yap. Böyle taşakların tam böyle hafif yumuşak kıvamda olduğu bir gün e, kamerayı düz koy, tamam mı, karşıya. Ondan sonra duvara ters bir şekilde amuda kalk ellerinin üstüyle. Sadece sikini alacak şekilde çek. Taşaklar da aşağı doğru sarkacağı için orada böyle bir gülen surat gibi bir şey oluşsun.
Ne oluyor oğlum? Ne anlatıyorsun sen amına
Şey yapalım, şey yapalım Oğuz. Daha korkutucu bir şey olsun. Batu ile biz gelelim, senin sike zincir vuralım. Sağdan soldan çekiştirelim, zor tutuyormuşuz gibi.
HAV. Havlamıyorum lan. Allah Allah. Oldu mu?
O ne lan?
Bu ne oğlum?
Bu yaş bu yaşlı kurt.
Kuş değil oğlum o.
Hayır, lütfen. Görme, görme. <laughs> Ne bileyim oğlum.
Ну вы да, черти. двадцать хп осталось у меня. Зачем вы меня бьете?
Oğuzum.
Kulakları patlamadan şunu.
Oğuzum.
Geldi, geldi. Bıçak geliyor. Oo.
Oo!
Aa! iki yüz elli lira, iki yüz elli lira. Ne kadar?
Oğuzum. Anasının amı lira Oğuzum. altmış yedi T L.
Tamam müziği artık
Oğuzum. Allah razı olsun Oğuzum.
bir lira ver. Ama
<laughs>